Doğuda, güneydoğuda, batıda, bütün kanallarda her gece, her gece, her gündüz en az, en az bir saat şu slaytlar gibi slaytları hazırlayıp seyrettirmelidir. Yıkmak istiyorlarsa, yıkmak istemiyorlarsa kendileri bilir. Allah da onları yıkar ama. Yıkmak istemeyeni, düşmanını, Allah'ın düşmanlığını yapan, sevmediği işi yapan, kafirleri yıkmak istemeyeni Allah yıkar. Öyledir, öyledir. Çünkü Müslüman bile olsa, Müslümanın karşısında durup onu öldüren insan, iki kişiden birisi diyor Peygamberimiz, birine kafir derse iki müminse birinden biri kafirdir diyor. Bir günde Hazreti Ayşe validemizden kaynak mervi rivayet edilen bir hadis-i şerifte bir gün diyor Kabe'nin üzerine insanlar yürüyecekler diyor. Allah diyor o yürüyenlerin evvelini de ahirini de yerin dibine batıracak diyor. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki ya Resulallah diyor, peki evvelkiler hadi diyelim ki terör çıkartanlar, işte bu işi yıkmak isteyenler, kötü niyetliler ama ahirdekilerin, sondakilerin ne suçu var diyor. Yuksefu bi evvelihim ve ahirihim sümme yuhşerun ala niyetihim diyor Resulullah. Evveli de ortalar, ahiri de batırılır. Yani önü de sonu da, ordunun başlangıcı da, kurucusu da, devam ettiricisi de batırılır ama sonra niyetlerine göre haşrolurlar diyor. Onun için bakın, Müslüman bile olsa, Müslüman bile görünümlü olsa, Deccal da Müslüman görünümlü olacak. Hiç endişeniz olmasın. Teşhiste zorlandığımız için zaten isim koyamıyoruz. Mücadele alanımız genişliyor. Cephe genişliyor. Cepheyi genişletiyor. Müslüman diyecek, ben de Müslümanım işte efendim, benim de anam hacıydı, babam hocaydı falandı, feşmekandı, tarikatçıydı. Sizde mi gördü bu Müslümanlık? Sizde, sizde mi görülmüş? Siz mi herkesten iyi biliyorsunuz şeklindeki yaygaralarla kendisinin de Müslüman olduğunu iddia edecek. Ama mümin onu tanıyacak basiretle. Dolayısıyla şimdi bakın, böyle bir durumda çok uyanık olmak lazım, çok hassas olmak lazım. Allah yolunda hizmet etmek lazım. Cenab-ı Hak yolundan cümlemizi ayırmasın inşallah. Teala. Peki.